Merhaba arkadaşlar. Hudutsuz Sevda'da e, güzel bir bölümü e, geride bıraktık. İyi bir bölümdü. E, Zeynep e, Halil İbrahim'in e, gerçekte kim olduğunu öğrendi. Yani niçin kime çalıştığını öğrendi. Yani asker olduğunu öğrendi. Neyse, e, bir Asiye'den olan e, çocuk, adını şu an hatırlamadım. Yanlışlıkla Fikret'i vurayım derken onun küçüğünü vurdu ve öldürdü. Haftaya da Levent Leto'ya veda edeceğiz. Muhtemelen onu da öldürüyor. Ee, yani güzel bir bölümdü. Aksiyonu bir bol bir bölümdü. Haftaya da daha da aksiyonlu olacak. Bu arada bu diziyle alakası yok ama Ben Bu Cihana Sığmazam altmış sekizinci bölümüyle ekranlara veda edecek. Ömrünü tamamlayacak. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Sizce Eşkıya'nın yerini almış mıydı? Ee, yorumlarda belirtirseniz sevinirim.